Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınızın tozuyla evime geldiniz. Ben de ayağınızın tozunu almaya geldim.
Merdivenleri silseydim böyle bir şeye gerek yoktu aslında.
Ah Şerifeciğim, tabii ki de sildim. Sizce silmeden yapabilir miyim?
İyi neyse hadi yap da görelim bari.
Ayaklarının tozuyla girmesinler diyor. E doğru.
Böyle bir de spor yapmış gibi oluruz.
Ayağımızın tozunu değil enerjimizi de almış oldun.
Aa.
Ay kızlar beni de bekleyin, geldim.
Ayak sildirtmesi komikti bence çünkü biz evine ilk defa geliyoruz ve yaptığı karşılama biraz değişik buldum.
Şaşırtıcı bir hareketti ama Gizem yaptığı için hiç şaşırmadım.